Şaşkınlık içinde kendi milletim mi beni yurdumdan çıkaracak diye sordu. Varaka bu soruya, evet, senin görevinle görevli her peygamberin başına bu çeşit sıkıntılar gelmiş, nice insanlardan düşmanlık görmüş, kendisine karşı savaşılmıştır diye cevap verdi. Ardından da ömrüm yeter o günlere ulaşırsam en büyük yardımı benden göreceksin diyerek yardım vaat ettiyse de kısa bir süre sonra vefat etti ve çileli yıllarda Efendimiz'e yardım edemedi. İlk vahyin peşinden. Vahiy bir müddet kesilmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için sıkıntılı günler başlamıştı. Ne görmüştü? Başına ne gelmişti? Varaka'nın ve Hatice'nin söyledikleri çok şeyler ifade ediyordu. Her şeye rağmen o bir hayal mi görmüştü? Bu kadar net ve açık bir şey hayal olabilir miydi? Hayal değilse gördüğü bu varlığı bir daha niçin görememişti? Bütün bu sorular ve benzerleri onu bunaltır hale gelmişti. Yine bir gün bu duygular içinde yürüyordu. Semadan gelen bir ses duydu. Gözlerini kaldırdı, Hira Dağı'nda gördüğü o varlık, ufku doldurmuş bir şekilde bir kürsü üzerinde oturuyordu. Diz bağları çözülmüştü. Çöktü. Daha sonra kendisini toparlayarak evine geldi. Yine beni örtün, beni örtün diyerek kendini örttürdü, yüzüne su serptirdi. Bu şekilde bürünmüş yatıyordu ki vahiy başladı. Ey örtüsüne bürünen! Kalk ve insanları hakka uyandır. Sadece Rabbini yüce tanı. Temiz tut elbiselerini. Yüz çevir, uzak dur, terk et putları, bütün kötülükleri ve batıl zihniyetleri. Çok görüp başa kalkma yaptığın iyilikleri ve sabret rızasına ermek için Rabbinin. Müddessir 1-7. Bunlar ilahi emirdi ve tebliğ başlamalıydı. İnsanları uyandırma emriydi. Rabbini yüce tanıma emriydi. Dış ve iç temizlik emriydi. Güzel ahlakla zinetlenme emriydi. Sabır ve sebat, her türlü sıkıntıya göğüs germe emriydi. Kalkarak kendisine emredilenleri Hatice validemize anlattı ve onu İslam'a davet etti. Hatice validemiz tereddütsüz iman etti ve yanında yer aldı, en yakın desteği oldu. Yükünü hafifletiyor, derdine ortak oluyordu. Peşinden amcasına yardım için yanına alıp yetiştirdiği Ali radıyallahu anh iman ediyordu. Hazreti Hatice'yi namaz kılarken görmüş, ne olduğunu sormuş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Müslümanlığı anlatmıştı.
Allah Resulüne sevgi bağıyla bağlı olan Ali radıyallahu anh, şimdi de ona iman bağıyla bağlanıyordu. Ebu Bekir radıyallahu anh şahsiyetli, yumuşak mizaçlı ve ahlakı güzel bir insandı. Kureyş kabilesinin Teym oğulları kolundandı. Mekke ve çevresinde tanınır, sevilir ve itibar görürdü. Söz ve davranışlarıyla insanlara itimat hissi veren biriydi. Zengin, dürüst, cömert ve iyiliksever bir insandı. İslam'dan önce de İslam'ın teşvik ettiği birçok güzel vasfı üzerinde toplayan bir insandı. Hiç içki içmediği, putlara tapmadığı biliniyordu. Temiz fıtrata uymayan her şeyden uzak dururdu. Allah Resulü'nün en samimi olduğu, en çok yakınlık duyduğu dostlarındandı. O da Resulullah'ı yakından tanıyor, özü ve sözünün ne kadar hakka bağlı olduğunu biliyordu. Onun asla yanlış bir istikamete yönelmeyeceğini, yanlış bir noktada durmayacağını en iyi bilenlerdendi. Onun ahlakını, selim fıtratını yakından tanıyan Allah Resulü, ailesinin dışında biri olarak ilk onu İslam'a davet etti. Daveti hemen karşılık buldu. Ebu Bekir nasıl bir inanışa davet edildiğini öğrenir öğrenmez Hakk'ın yanında yer aldı. Onun İslam'a gönül vermesiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir desteğe, gayretli bir yardımcıya kavuştu. Yine gönüllerin iman saflarına katılması için Ebu Bekir'in gayreti akıllara durgunluk verecek derecedeydi. Hak yola başka gönüller kazanmak, iman kardeşlerini çoğaltmak için unutulmayacak bir gayretin içine girmişti. Yıllardır aradığını bulmuş, hayrını istediği insanların da bulmasını istiyordu. Bu duygular içinde nice insana İslamiyet'i, tevhid inancının esaslarını anlattı ve nice gönüller kazandı. Onun da gayretleriyle içten içe davet başlamıştı. Yeni gönüller fethediliyor, fethedilen gönüller İslam nuruyla şeref buluyordu. Bu nurun ziyasına, şerefine, acısına, tatlısına, çilesine, kısaca her şeyine talip olan ilk yiğitler, fedakarlar, cefakarlar, sabır erleri saflarda görünmeye başlamıştı. Hira Dağı'nda başlayan bu nur, insanlığa gerçek sevgi nedir? Rahmet nedir? Adalet nedir? Yarınlara güvenle bakmak, gönül huzuru duymak nedir? İnsanlık ve kardeşlik nedir? Öğretmek için dalga dalga yayılmaya başlamıştı.
Açık davet. Hakka davet 3 yıl bu şekilde gizli devam etti. Selim fıtratına güvenilen, yaşanan hayatın yanlış olduğunu bilen fakat doğruya yol bulamayan insanlara söylendi. Ayetler nazil oluyor, mümin gönülleri manevi olarak beslemeye devam ediyordu. Damla damla çoğalma devam ederken açıktan davet emri geldi. Rabbimiz, önce en yakın akrabanı uyar. Sana inanıp senin yolunu tutanlara merhamet kanatlarını indir. De ki, ben kesinlikle açık ve net bir uyarıcıyım. Sana emir olunanı açıkça söyle ve müşriklerden yüz çevir. Alay edenlere karşı biz sana yeteriz buyuruyordu. Asıl fırtınalı devre şimdi başlıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıktı. Bu tepecik Kabe'ye yakındı. Kabe insanların toplanma merkeziydi. Çarşıda yakındı. Çünkü ticaret ehli de Kabe yakınlarında toplanmıştı. Safa tepesi çok yüksek değildi. Dolayısıyla insanlar sesini rahat duyardı. Düz zemine göre de yüksekti, insanlar onu rahat görürdü. Bütün gücüyle haykırdı. Ya sabaha! Bu nida, Arap diyarında tanınan bir nidaydı. Tehlike narasıydı. Daha çok va sabaha olarak kullanılırdı. Baskınlar daha çok sabah tan yeri ağarırken, insanların uykunun gaflet perdelerine bürünmüşken yapılırdı. Baskını haber alan veya ilk hisseden de bulduğu en uygun yüksekçe bir yere çıkarak böyle haykırır, insanları ikaz ederdi. Ses dalga dalga yayıldı. Nida tesirini göstermiş, insanlar Safa'ya akmaya başlamıştı. Tepenin üzerinde Muhammedül Emin vardı. Nida ondan geliyordu. Gelenlerin meraklı bakışları ona yöneliyordu. Allah Resulü Kureyş boylarını teker teker sayarak haykırıyordu. Ey Abdülmuttalip oğulları! Ey Fihr oğulları! Ey Ka'b oğulları! Ey Abdi Menaf oğulları! Ey Zühre oğulları! İnsanlar yeteri kadar toplanınca yüksek sesle konuşmaya devam etti. Size şu dağın eteğinde süvari birliği var. Size baskın yapacak desem ne derdiniz? Bana inanır mıydınız? Bu insanlar Muhammed'den asla yalan bir söz duymamışlardı. Onun kendilerini kandırmaya, yanıltmaya çalıştığına da asla şahit olmamışlardı. Verdiği fikirler de, ettiği tavsiyeler ve nasihatlerde de asla kötü niyete şahit olmamışlardı.
Evet, inanırız dediler. Sen yalan söylemezsin. Dinleyenlerin şahitliği tamamlanmış, temel atılmıştı. Şimdi haberin büyüğü geliyor ve bu temeller üzerinde yükseliyordu. Ben şiddetli bir azabın önünden size gönderilen uyarıcıyım. Bu nübüvvet makamının, peygamberliğin tarifiydi. Azdı, özdü, açık ve netti. İçinde yaşanılan hayatın nasıl bir hayat olduğunu ve varacağı sonu hatırlatıcı, kendi vazifesini haber vericiydi. İnsanları derin bir sessizlik kaplamıştı. İlahi mesajlar taşıyan sözler şöyle devam etti. Ey Kureyşliler! Siz uykuya dalar gibi öleceksiniz. Uykudan uyanır gibi dirileceksiniz. Kabirlerinizden kalkıp Allah divanına varınca dünyadaki bütün yaptıklarınızdan mutlaka hesaba çekileceksiniz. İşlediğiniz hayırlı amellerin, iyilik ve ihsanların mükafatını, kötülüklerin de cezasını göreceksiniz.